Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş gerçekler.
Ne çekiyoruz Anıl bugün?
YAR.
YAR.
Evet, adı YAR.
Yani YAR sevgiliye de YAR denir. Eskiden YAR denirdi. Benim yarim denir yani. Öyle sevgili oyunu mu başka bir şey mi anlamadım ben.
Bu bota benziyor.
Ha, gemi oyunu.
He, evet.
Ben de dedim YAR deyince ne Anıl'ın sevgilisi falan mı var dedim kendi kendime. Yarim mi diyor bana dedim acaba. Oğlum daha küçüksündür, evlendiremem seni.
Ben gemi... Ben... Bak, ben böyle bir gemi yaptım.
Ee başka? Bu gemi mi?
Evet, bu kadar. Tüm parçalarımı koydum. Bak her şeyim sıfır.
Ha, buna gemi demeyelim. Buna kayık diyelim. Sandal falan diyelim ya da.
Bak gidiyor. Bak gerçekçi su gibi.
Gerçekçi su. Ha, bu bu bot gibi bir şey mi bu oyun?
Bir de bu. Aa bak düz gidiyor biraz. Evet. Abi.
Çocuk da var orada. Ha. Burada bayrak yok. Başka bir bölümler mi var?
Hayır, buraya böyle buradan falan geçmiyoruz. Buradan böyle joinleniyoruz takımlarına.
Joinleniyorsun.
O geldi.
Şeyler, engeller aynı mı?
Engeller yok. Başka şeyler var. Şöyle yapayım.
E burada da kayalar var.
Ba- Hayır baş.
Sen bu kayıkla sonu görebileceğine inanıyor musun Anıl?
Yo, daha göremem ki.
Göremez misin?
Ben yarısına gelebilirdim anca. Çok da gidemedim.
Bununla yarısına mı?
Hayır, bu, bu ta, böyle değil. Yarısına gelmiştim.
Oo, anında paralar mı veriyor sana?
Evet, galiba her bölüm
Her bölümde veriyor.
galiba bitirince.
Anladım.
Anladım. Şuram kaşındı. Kaşıdı. Bak burada başka yer var. Bak burada gemi.
Burada acaba o gizli hazineler var mı? Şeyde Build-A-Boat'ta var ya, bunda da var mı acaba?
Olmaz her. Olmaz. Ben, çünkü yoksa buradan basıp onu görürdük hazinelerine kadar hazine var diye.
Anladım.
Yani yok. Ben de bakmıştım zaten.
E, senin kayığın hala duruyor. Ha, şu kenarları kırılmış. Ben dedim ki kırılmadı mı yoksa?
Vaniller de gitmiş üç tane.
Aa, variller de gitmiş ya.
Vanil.
<laughs> Dondurma dünyası mı?
Aa, dondurma dünyası. Evet. Aa bak burada bu evlerin içinde bir şey var mı acaba? Evler var da.
Ha, olabilir ha.
O o o o. Baksana. Gitti, kreması var onun.
Ne var?
İçinde krema var.
Ha, krema. Don, bunlar dondurma mı?
Evet, bu, bunda, bu da şeker.
Yürü be Anıl.
Tanıştırayım sizle.
Kardeş sen bununla var ya iki bölüm daha gidemezsin ha.
O bak biraz daha verdi.
Evet, her bölüm geçtiğinde veriyor. Ben bunu anladım buradan.
Bir de bunlardan yeni eşyalar, yeni şeyler alabiliyoruz ama
Şş, tepene bir şeyler atıyor ya Anıl. Bir tane bir gelirse var ya seni patates eder bence.
kartopu geliyor. Bunu nasıl kırayım ya?
Yuu, onun.
Sana bir şey daha söyleyeyim.
Küçülüyor. He.
Bak, bununla alıyoruz ya. Başka daha çok paralı, paralı elmaslı şey bloklar da var. Mesela merdiven de var.
Bu arada bütün varillerin gitti Anıl.
Aa burası neresi? Aa boşmuş.
Oo, bu ne?
Bu ne?
Bence bu, sen bu, bunlar ne Anıl?
Ben buraya kadar ben buraya kadar gelebilmiştim.
Kemik kafa. Vallahi zaten buraya da geçemezsin diye tahmin ediyorum. Şunlar acaba canlanıp da seni yiyor mu Anıl?
Şuradan şuradan şey geliyor, tank.
Ne diyorsun?
Ve tank beni kırmıştı. Oraya
Vallahi sen bu bölümü geç, helal olsun derim sana. Aha takıldın.
geçeceğim.
Aha takıldın.
Hayır, takılmadım. Blok.
İçinden mi geçtin?
Evet. Bunu kırmıyoruz. Baksana hala gidiyor.
Yürü be.
Aa bak bu bloklar kırıl.
Şş, kocaman anam bu ne kafası böyle kardeş?
Bak, bak gidiyor bloklar, gördün mü?
Gördüm.
Bak o tavuran şuraya yok, istemiyorum takılmasını.
Aha, aha taburede kal. Zıplayabiliyor musun üstüne?
Level altı olmuşum. Burası nereye?
Aa bu ne şeyler var.
Aa bunlar bize vuracak.
O Anıl sen burada var ya.
Bak.
Neyse bir bölüm daha geçtin en azından.
Aa bak bunlar vuruyor.
Vuruyor mu o?
Evet.
Oo, sen zaten oraya kadar gelemezsin bile bence. Oo çok engele takıldın.
Gel. Buraya geçeyim, bana helal olsun valla.
Sen burayı geç, bu bölümü geç. Sen büyük adamsın diyeceğim sana. Geçiyor ne Anıl? Aha, aha yırttın ha Anıl orada.
Bir, aa, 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 burası niye var?
Aa, aa, düşüyorsun. Oo geçtin ha. Buradan bir sürpriz mi çıkacak acaba?
Abi,
Bu ne anlamadım. Aa direkt geçtin ha.
burası neresi?
Bu ne? Aa oradan karşıdan bir şey geliyor.
Oh, tank. Benim öldüğüm yer burası.
Şunun üstüne zıplayabiliyor musun?
Bilmiyorum, tank geliyor.
Zıpla üstüne.
Aa, ana aa, aa batıyor.
Oha. E, bu senin terse mi düştü? Oo batıyor.
Batıyor.
Ve hadi çık. Aa o da batıyor.
O da batıyor, ne olmuş yani?
Hey Anıl.
Patates.
Bule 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 gitti.
Bu ne ya? Ölmüşken bile ağzım açık.
Vallahi.
Aa bak para verdi.
Hadi be.
Şimdi buradan yeni bloklar alalım.
Al bloklarını bakalım parayla.
on iki, on iki tane verdi bu. Aa başka alamıyorum. Bir tane aldım ya.
Bu kadar mı? Bu ne?
Bu,
Buy cargo. Allah Allah. Kargo mu satın alacaksın? Ne demek bu anlamadım ben.
bu kargo.
Ha, varil mi alıyorsun?
Hmm, bilmiyorum ki. Bu dedim. Aldım. Ne acaba bakayım. Vanillerime. Yok hala aynı vanillerim.
Allah Allah. Ben de anlamadım bir şey.
Ben de anlamadım. Videoyu bitirelim.
Neyse bence burada yeter bu kadarlık.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.